Köyünden Mehmetoğlu Zeki Özdemir. Allah'ın aşkına düşmüş, Peygamberin aşkına düşmüş, Mevlana'nın haliyle hallenen bir kardeşiniz bu aciz günahkar.
Amin.
Dünyaya geldin ne amel kıldın? Dünyayı kendine yar mı olur sandın? Ömrün geldi geçti pişman mı oldun? Derse Allah ben ne cevap vereyim? Ezenler okundu için duymadın, kitaplar okundu amel etmedin. Ben de sana cennetimi vermedim. Derse Allah ben ne cevap vereyim? Niçin terk eyledin farzı sünneti? Değil misin sen Muhammed ümmeti? Kur'an'da işitmedin mi cehennemi cenneti? Derse Allah ben ne cevap vereyim? Niceleri geldiler niceleri, neler istediler neler. Çoğu da bu dünyayı terk edip gittiler. Bakıyorum da siz hiç gitmeyecek gibisiniz. O gidenler de sizin gibidirler. <laughs>
Bravo.
Yok yok, şak şakıyla lüzum yok.
Ağzına sağlık.
Ha, sabah tabii Allah razı olsun derse yeter.
Allah razı olsun.
Mesele kalmadı.
Allah razı olsun.
Daha söyleyeyim mi?
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Sağ ol.